Ay merhaba. Tam başlar başlamaz oyun. Spot ışığım düştü. Oh, ne yapıyorsun kız? Bu arada farklı mapler varmış, yaşasın. Çok sevindim. O demektir ki buradan devam edebiliriz bugün seriye. Burada bir jeneratör sesi var. Ay korktun değil mi? <laughs> Korkuttum. Ne oldu? Ah! Legion mı? Yeah, Legion. Okey, özür dilerim önüne çıktığım için Legion. Aa, bana gelecek şimdi. Bıktım aa. Vay. Aa, düştü. Düştü tatlı kız. <clears throat> Ben buradayım, hiç üzülme. Hadi be. Ne oldu o kadar taşıdı etti? Buraya mı götürdü? Yapma. Aa, bu ne böyle be? Aa, bu hiç hoş değil. Merhaba. Ay! <laughs> Sorry. Bu müzik de be böyle? Komedi filmleri gibi. Neyse ben şuna oturayım bari. Discord dersin mi var ya senin? Ya, soruya bakar mısın? Barbekü and chill'im var. <laughs> Ne oynadığımı unutup ezbere. Discord dersi mi var senin? Hiç jeneratör açmadık bu arada. Zor ha. Katiller için çok zor bir oyun bu, ben söyleyeyim. Benim için çok keyifli. Demek ki bak kalbim ne kadar temiz arkadaşlar, biliyorsunuz. Günlerdir stres, yani bu oyun oynadığım oyunlar şu kadarcık keyif almıyorum. Yaklaşık bir aydır falan herhalde.
Gerçekten hani devam ettirmek için oynuyorum açıkçası. Normalde 2-2 gidiyordu ya, onu teke indirdim. Çünkü benim ikişer tane oynayabilmem için bir oturuşta 12 el oynamam gerekiyor. Ve gerçekten bu oyun arka arkaya 12 el oynanacak kadar şey değil. Sağlam bir psikoloji istiyor. Arkadaşlar alır mısınız onu ya? Onu derken arkadaşımızı. Hadi. Valla bunu açıp öyle alacağım. Skill check görevim de var çünkü. Bir şey söyleyeceğim. Neredeki jeneratörün açıldığını görüyor mudur acaba katil? Ay bu kız yarıya geçecek ha. Geldim, geldim, geldim. Son dakikada. Uy. Hello. Şu rock müziği olmasa geldiğini anlamayacağım biliyor musunuz? Benim peşimden ben save the best for last falan mıyım? Interesting. Kamplama da artık. Git buradan. Kötü katil. Aura gören perkü mü var yoksa? Aa! Gördüm seni. Bunu yedim ha. Yedim ve cehennem. Aa! Kardeş burada hiçbir şey görünmüyor. Beyefendi ışıkları açar mısınız?
Kör oldum. Oo. Bir şey söyleyeceğim. Üçünüz o jeneratör açıp yapıp kapıları açıp beni burada bırakmayın lütfen. Tamam, iki el boyunca şanslı bir şekilde kaçmış olabilirim ama. Please. Aa, bir şey söyleyeceğim. Gelmeye tenezzül etmiyorlar sanki. Aa, gerçekten gelmiyorlar. E ben bunlardan 3 tanesini kurtardım ya. Aa, ne biçim bir takıma denk gelmişiz. Teşekkürler. İkinci base'e geçirdiğiniz için beni. Çekil ya. Böyle olduğu zaman oyun çok tatsızlaşıyorum. Burada da yani. Benim peşimden gelip beni öldürecek. Burada da arkadaşlar bildiğiniz şey kurbanı olduk ya. Takım arkadaşı kurbanı olduk yani. Of, sen de çok kötü oynuyorsun bu arada. Ve öldüm yani. Şundan öldüm ya. İnanabiliyor musunuz? Şundan öldüm. Harika takım arkadaşlarım sayesinde. Neyse. Bugün de katil takım arkadaşlarımdı. Ve yani hani şu var. Bak bunu az önce dedim ya, mesela diyelim beni unhook yaptılar. Katille karşılaştım. Peşimden geliyor. Okey, bunun için sıkıntı yok. Ama az önce unhook yapan kişiyi bir kere yaralayıp benim arkamdan geldi. Halbuki o kişinin peşinden gidebilir. Bahsettiğim olay bu işte. O kişi de mesela iki kez asılmıştı. Ama hayır yani, neden tanılıyorsun ki? Bırak o kişi biraz daha yaşasın, biraz daha jeneratör yapsın. Görevleri var muhtemelen ki bunu oynuyor. Yok arkadaşlar, bakın bu yani insana bağlı bir şey. Oyun da tilt edici evet ama şu şartlardayken bile pislik oynayabilir. Ama bu arada kötü bir oyuncuydu yani gerçekten. Kötü oynadı yani. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.